Arkadaşlar bugün sizlere kerhane tanıtımını çekiyoruz. Yani bizim mekan. Hemen şöyle ileri ananı sikeyim. Hemen böyle indiğimizde hemen böyle buradan bir taşla yapılma koltuk var, böyle koltuk gibi böyle. Şöyle parkede döşedik. Bunları böyle döşedik hepsi. Şöyle sopalarımız var. Bir tanesi de şurada dikilmiş. Bu arada hava çok güzel, güneşli güneşli. Hemen şöyle burada bir sürü kum var. Geçen gün, gün, günkü gibi böyle bir sürü kum vardı arkadaşlar. Görmez adam H D'ydi orada. <laughs> Ee, gördüğünüz gibi kedi bok bok seviyor. Mekanımız böyle yani arkadaşlar. <laughs> kırk yedi saniye lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen böyle biraz tanıtalım, tanıtımını yapalım. Ya da bir dakika ananı gibi dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Durun amına koyayım.
Çektin mi?
Çekiyorum. Evet. Bu da böyle. Tripod, tripodla çekiyorum. Bir yere koysam mı ki? Şöyle biraz size gö- tripod gösterme amaçlı yapayım şöyle. Durun. Böyle gördüğünüz gibi ellerim burada. Şöyle. Hiç tripod kullanıyorum yani. O kadar zengin, o kadar zengin ki tripod almışım amına koyayım. Neyse. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Taşak kafalı Fatih Görmez adam orada. Onu da amına koyarım. Ee, onu da kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben unutmayın. Hoşça kalın.
Hepinizin amına koyayım.
<laughs> Ben de senin.